Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Labranda Antik Kenti hakkında bilgiler vereceğim. Labranda nasıl bir yermiş, tarihi neymiş, neredeymiş, gelin hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Labranda Antik Kenti günümüzde Türkiye'nin Ege bölgesinde Muğla ilinin Milas ilçesi sınırları içerisindedir. Binlerce yıllık tarihi geçmişi olan bu antik kent yüksek bir dağın yamacına kurulmuştur. Labranda, Helenistik dönem, Tunç Çağı, Roma dönemi gibi pek çok döneme şahitlik etmiştir. Labranda'da yapılan ilk kazılar 1948 yılında Axel W. Persson'un başkanlığında İsveçli arkeologlar tarafından başlatıldı. Kazılar günümüzde de uluslararası bir ekip tarafından devam etmektedir. Labranda'da bulunan en eski kalıntılar erken Tunç Çağı'na ait kalıntılardır. Ayrıca burada bulunan en eski tapınak M.Ö. 6. yüzyıla tarihlendirilmiştir. Labranda'nın adı birbirine benzeyen ama farklı birkaç şekilde yazılır. Buradaki kutsal alana Labraunda denmektedir. Labranda'nın aynı zamanda Labroanda ya da Labrynda şeklindeki yazılışları da doğrudur. Labranda'nın adının yazılışındaki bu farklılıkların sebebi ise antik çağda asırdan asra buranın isminin değişmesidir. Hem antik kaynaklarda hem de bugünkü ören yerindeki yazıtlarda bütün bu isimler vardır. Dolayısıyla hepsi doğru kabul edilir. Eldeki en eski kaynak olan ve M.Ö. 5. yüzyılda yaşamış olan Herodotos burayı Labraunda olarak adlandırmıştır. Labraunda Helenistik dönemde sıkça kullanılmıştır. Milattan önce 4. yüzyılda kısa bir süreliğine buraya Lambraunda denmiştir. Roma döneminde milattan önce 1. yüzyılın sonundan itibaren Labranda ismi giderek yaygınlaşmıştır. Bir zamanlar Anadolu'nun güneybatısında yaşamış olan Karyalılar için Labranda çok önemli bir kült merkeziydi. Karyalılar M.Ö. 497'de Perslere karşı isyan eden Milatosların safında burada bir savaşa katılmış ve büyük bir yenilgi almışlardı.
Labranda tek başına kutsal bir alandı. İnsanlar buraya yürüyerek ya da at üstünde geliyordu. Tabi antik kentte az da olsa yaşayan insanlar vardı. Bunlara örnek olarak rahipler ve aileleri, tapınaklardaki hizmetliler ve köleleri, kutsal alanların bakım ve onarımını yapan işçiler ve başkalarını sayabiliriz. Peki Labranda neden kutsal bir yer olarak insanlar tarafından kabul edildi diye soracak olursak. Bugün antik kente gittiğinizde kutsal alanın hemen üzerinde kocaman bir kayanın olduğunu fark edersiniz. Dikkat çekici olan bu kaya adeta yıldırım düşmüş gibi ortadan ikiye ayrılmıştır. Bir zamanlar bölgede şiddetli fırtınalı yağmurlar yaşanıyordu ve civarda yaşayan insanlar bu büyük kayanın olduğu yerin gök tanrısının ikamet ettiği yer olduğunu düşünmüş olabilirler. Bu büyük kayanın altında antik çağda bir çeşme inşa edilmişti. Labranda kendisine en yakın kentlere bile uzak bir mesafede yer alıyordu. Dolayısıyla bu antik kentte yaşayan az sayıdaki insanın muhtemelen çok sıradan bir hayatı vardı. Labranda'da yapılan en büyük olaylardan bir tanesi Zeus'a kurbanlar sunulan 5 gün süren şenliklerdi. Tabi bunun dışında farklı ufak çaplı şenlikler de vardı. Labranda'nın en parlak dönemi ise bilindiği kadarıyla M.Ö. 4. yüzyıldır. Bugün Labranda antik kentine gittiğinizde çok sayıda kalıntıyla karşı karşıya kalırsınız. Bu kalıntılar birbirine çok yakındır. Adeta dip dibedir. Antik kentteki yapılar arasında Zeus Tapınağı, Güney Proplon, Bizans Kilisesi, Doğu Hamamı ve Antron A gibi yapıların kalıntıları vardır.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.